Sayın Valim, bir de bu ülkemizin bir felaket yaşadık efendim. Bu felakette neredeyse yüz binlerce insanın telefonunda sizin isminizi gördük.
Evet. Evet.
Sizin telefon numaranızı gördük, şahsi cep telefonunuzu gördük.
Evet. Evet. Evet.
Yoğun bir gayret gösterdiniz efendim. Gelinen aşamada Ankara'da depreme karşı, deprem sonrası neler yaşandı kısaca efendim.
Tabii bu vesileyle başlangıçta vurgulamamız lazımdı. Depremde şehit olan tüm vatandaşlarımızı rahmetle anıyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Tabii o bölgedeki insanlarımıza Allah yardımcısı olsun her şeyden önce. O psikolojiyle herkes ülkenin bir tarafına dağıldılar. Ankara'da en çok depremzede vatandaşımızın yoğunlaştığı kent oldu. 250 bin civarında yaklaşık vatandaşımız Ankara'ya geldiler. İlk yapılması gereken konaklatma, iaşeydi. Ben bu işlerle görevli kılındım ve 18 bin vatandaşımızı kamu misafirhanelerine, otellerine yerleştirdik. Gerisi de kaymakamlıklarımız tarafından mümkün olduğunca yardımsever vatandaşların evlerine yönlendirildiler. Kiralama işlemleri yürütüldü. Bu konuda en iyi organize olan kent Ankara oldu. Ankara tabii ki deprem bölgelerine yine en çok yardım gönderen kent oldu. Çok tecrübeli ve başarılı bir valimiz var. Sayın Vasip Şahin önderliğinde, riyasetinde bu işleri 12 tane vali yardımcısı hep birlikte başarmaya çalıştık. Bölgeye giden yardımların %30'u Ankara'dan gitti. Hem de o bölgeden gelen insanların barınması konusunda en iyi organize olan kent Ankara. Yurtlarımızda, otellerimizde, misafirhanelerinde vatandaşlarımızı rahat konaklamasını sağladık. Kızılay iaşelerini sağladık. Yine yer bulamayan vatandaşlarımızı çevre kentlere yönlendirdik. Şu anda da memleketimize, Çankırı'ya yönlendiriyoruz. Her gün 50-60 kişiyi ulaşımlarını sağlamak suretiyle Çankırı'daki KYK yurtlarında konaklatıyoruz. Bu vesileyle orada depremzedelere, depremzede vatandaşlarımıza sahip çıkan, yardımcı olan hemşehrilerime de şükranlarımı arz ediyorum. Sizin aracınıza teşekkürlerimi iletiyorum.